Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, sezonun son günü geldi artık. Yani iki yüz dokuzuncu sunucunun son videosu olacak. O yüzden böyle son olan olayları, hani o videoda izledikten sonra son olan olayları hepinize göstereceğim ve e, büyük olaylar oldu. Haberiniz olsun, çok büyük olaylar oldu. E, baktığımızda on bir saat var. on bir saat elli beş dakika var. Bu saatten sonra çok da bir şey değişmeyecektir. Haberiniz olsun. Yani elfler mi yok olmadı artık, işte Arnor yüzüğümü almadı falan, hani büyük olaylar var. Öyle anlatayım size. Ee, <laughs> şaka da şaka. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Şimdi ben size kısaca anlatacağım. Siz de görün. Şimdi ben sizlere kısaca anlatayım her şeyi arkadaşlar. Gondor, Arnor ve Elf Savaşı başlamadan önce harita böyleydi. Hani görüyorsunuz. E, harita böyleydi ve Elfler Isengard ve Variax fraksiyonunu dövüyordu. Ondan sonra Variax'ın oradaki kalesini de alacak arkadaşlar. Hani e, bu kalede gidecek. Yani Variax sağ üstte taşınmıştı Isengard'la birlikte. Onların ikisini de dövüp geri gönderiyor. Çünkü kaynak önemli. Hani ve elflerde yüzük buff'ı var. Anladınız mı? Ondan sonra Arnor ve Gondor'dan Osmond diye bir arkadaş var. O, o yüzük savaşı istemediğini ihanet etti diyelim direkt. Hani bize gelen bilgi bu. İhanet etti. Yoksa Arnor ve Gondor Elflerle, Rohan'la birlikte Yüzük Savaşı yapacaktı. Ben de öyle biliyordum. Zaten geçen videoyu detaylı izlediğinizde anlayacaksınız. Ve bir videoda baktığınızda yüzüğün etrafındaki Gondor şeyleri yavaş yavaş alınıyor. Rohan e, Gondor'a doğru giriyor. Arnor da Elflere doğru gitmeye başlıyor. Burada da Elfler koruma yapıyor. Daha doğrusu savaş başlar başlamaz Elfler bize doğru geldi. Hani biz bir şey yapamadık. Öyle anlatayım. İşte Ruhun ve Variax da fırsattan istifade alınan toprakları geri almaya başladı. Hani çünkü e, Elflerle Rohan başka şeylerle ilgilenecek. Burada da baktığınızda Orta, Ortank'a, yani Isengard'ın başkentine baktığınızda Isengard'ın başkentini geri vermek istiyorlar. Hani burada da onu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve Rohan'la Gondor arasında gördüğünüz gibi bakın e, ilk savaşta geçitlerde başlamış. Evet arkadaşlar ve e, saatler sonradan Arnor'da üç tane kırmızı oluyor. Hani ve bizi ittirmeye başlıyorlar. Doğal olarak yüzük buff'ı da olduğu için ve yüzüğün etrafındaki kaleleri de temizliyor elfler. Ondan sonra Isengard zaten geliyor yavaş yavaş başkentini almaya. Şurada baktığınızda yirmi saatte yedi nokta üç milyon katılımcı, iki nokta bir milyon ölü var. Çünkü herkes de ilk başta askerler full olduğu için büyük savaşlar dönmesi normal. E, burada baktığınızda Variax da alttaki kaleleri alıyor. E, Rohan'la Gondor arasındaki savaşta hala bir sonuç yok. Ama yaklaşık beş altı saat sonra e, sonuçlar tamamen ortaya çıkacaktır. Rohan Gondor'a doğru gidiyor. Burada baktığınızda ölülerin yolunda bir gün içinde on beş nokta iki milyon katılımcı, dört nokta dört milyon ölü var. Bakın bu tünelde.
Hani ölülerin yolunun oradaki tünelde ve büyük savaşlar dönüyor. Hani ve bu sefer bu tarafa bir de geliyor. Sadece Rohan değil. Rohan güzel tuttu, bir de geliyor. Birle birlikte çok rahat bir şekilde ittirecekler. Bu erek taşı da sürekli oraya buraya git gel oldu. Yani bir Rohan'a bir Gondor'a, bir Rohan'a bir Gondor'a öyle git gel oldu. Yaklaşık üç dört saat sonra buradan delip geçecekler Rohan'la Gondor. Ve arkadaşlar on yedi nokta dokuz milyon katılımcı beş milyon ölüyle birlikte e, o geçiti o geçiti delip geçiyorlar. Langras Kalesi'ne doğru yola çıkıyorlar. Baktığınızda da e, Rohan çok hızlı bir şekilde gidiyor. Hani böyle etrafta kale kura kura sağlam bir şekilde giriyor. Ve arkadaşlar bakın Varyax Barad-dûr'u dahil aldı. Hani Varyax Barad-dûr'u dahil aldı. E, ruhunda, ruhundaki arkadaşlar cücelere vuruyor. Ve e, bizim orada da yine büyük savaşlar dönüyor arkadaşlar. Burada baktığımızda Langras Kalesi'ne geldiler. Droid Laru ve Enid White'i Isengard'a verecekmişiz. Hani neden bilmiyorum. Isengard'a verdik o kaleleri. E, Cardolon'u aldılar elfler. Bakın Cardolon'u aldılar ve mükemmel bir hızla geliyorlar. Bakalım böyle bir boş bir e, Haldir var. E, güzel de bir Dwalin zaten tekler yani o şeyi. Gri Gandalf versus Theoden'de. İkisi de ortalama bir komutan ve Gandalf, şey, Theoden yetmiş K iyileştirmiş lan. Pipo var ya demek ki. Güzel Isildur, güzel Legolas'a karşı. Güzel rapor. Of, sağlam bir Legolas. iki yüz otuz altı K vurmuş. Raporları hızlı geçiyorum çünkü artık hani e, çok önemli komutanlar olmadığı için hızlı hızlı geçiyorum. Başa bu rapor güzel. Bakın güzel bir Dwalin'e karşı. Hani sağlam bir Dwalin yani ama kovalama yok işte. Kovalama olmaması Gil-galad karşısında geri düşertiyor seni. Boş bir Elrond yani ortalama bir Elrond. Güzel de yani ortalamada bir Gri Gandalf'a karşı bence iyi rapor. Dain Demirek ve Theoden sağlam bir Demirağ'ın vuramayacağı hiçbir komutan yok bence. Yani sağlam olsun üç yüz K bile atar. Bakın arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Isengard, Droid Lord'u da Annette White'ı da aldı. Rohan Langras Kalesi'ni de aldı. Yani e, Gondor'un, Gondor'daki çocuğun yaptığı şey çok yanlış. Ve arkadaşlar bakın ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Osgiliath'ı elfler aldı ve Gondor'un başkentine doğru gidiyor. Ama arkadaşlar burada anlamadığınız şey şu. E, elfler hem e, Varyax'la hem de şeyle savaşıyor. E, Gondor'la savaşıyor. Aynı zamanda Arnor'la da savaşıyor. Adamların yan fraksiyonu bile dev gibi. Böyle bir Gimli var. Ortalama bir Gimli. Gil-galad'a karşı. E, bence idare eder bir rapor. Hani daha da iyi olabilirdi. Dwalin Haldir'i boş. Demirayak gömer. Hem de Gimli yarım ordu zaten.
Aynen arkadaşlar, Isildur, Gri Gandalf. Gri Gandalf Isildur'u her zaman counterlar. Çünkü e, Gri Gandalf, şey, Isildur'un hasar verme e, yeteneği dört tur boyunca, üç tur, yani birinci turdan sonra iki, üç ve dördüncü turlarda, ama Gri Gandalf engelliyor o turlarda hasarı. O yüzden çok da avantajlı olamıyorsunuz. Ve arkadaşlar o günün sonunda da e, Elfler işte kara kapıyı tutuyor Varyaks'tan. Ve baktığınızda yirmi saatte on bir nokta bir milyon katılımcı, üç nokta bir milyon ölü var. Tam okuyamadım ama üç nokta birdi sanırsam. E, şurada hani e, Minas Morgul'un orada savaşa giriyorlar. Elfler çok güzel tutuyorlar bence. E, Kara Kapı'nın orada da savaş var. E, ondan sonra aynı zamanda da bir gün içinde on nokta iki milyon katılımcı, iki nokta dokuz milyon ölü de Gondor tarafında var. Ve Rohan Langras Kalesi'ni alıp gelip Etalon'u da alıyor hani Gondor'dan. Ondan sonra e, Isengard'ın orada Rohan'la bir çatışma yaşanıyor ama sonradan anlatıyorlar ki şey e, P V P, tamam mı? P V P savaşı yapıyorlar. Bizim orada Slab klanıyla çekişmelerimiz devam ediyor. Ve Isengard'ın orada da beş dakikada bir nokta sekiz milyon katılımcı, beş yüz k ölüm oluyor. Ve bu on milyona kadar çıkıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani burada P V P yapıyorlarmış. Ve arkadaşlar Isengard alttaki kaleye de alıyor ve bizim üstteki kaleye de vuracak. Yani kendi topraklarını alacak. E bizim mesela Arnor Gondor Birleşik Krallığı'na bak. Bir de şimdi bak. Yani yok oldu. Basit bir hata, yanlış kararlar bakın nelere sebep oluyor. Yani baktığınızda Elfler arkadaşlar e, hem Osgiliath'ın orada hem de Minas Morgul'un orada iki taraftaki kuvvetlerle de savaştı. İki tarafı da tuttu. Kara Kapı'nın oradan da tuttu. Rohan Isengard'a gittiği halde bile bakın Rohan Isengard'da P V P gibi ama orada güç gösterisi vardı. Gittiği halde bile e, Gondor hiçbir şey yapamıyordu. Gondor, Varyax Elflere bir şey yapamıyordu. Ondan sonra zaten bizi dövdükten sonra böyle güzel bir haşat ettiler bizi. E, içimize kadar girdiler. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Gondor bitti yani. Yani isteseler başkentini alırlar, öyle söyleyeyim. Elflerde de öyle bir şey varmış. Başkent alınmıyor. Ben bu düşünceyi çok saçma buluyorum. Cidden çok saçma buluyorum. Yani ezdiysen alacaksın, acımayacaksın yani. Bu seviyede alınması gereken tek başkent Gondor başkenti. Öyle anlatayım. Ha, tamam ilk başlarda mükemmel savaştı ama ihanetin hiçbir gerekçesi olamaz. Ya da yalan söylemenin, millette, milleti kandırmanın hiçbir gerekçesi olamaz. Alacaksın başkentini, millete ibret olsun. Ve arkadaşlar o olaylardan sonra günler geçiyor. on dört nokta iki milyon katılımcı, on milyon katılımcı da Minas'ta. Hani iki taraftan da Elfler tutuyor. yedi nokta yedi milyon da Rohan'da, bu on milyona kadar çıkmıştı. Ve bakın oradan da Gundabad gelip içimize kadar giriyor. Ve koskoca Arnor toprağına bakın, dört tane beş tane Arnor toprağı kaldı. Yanlış kararlar hep böyle sonuçlar getiriyor. Ve arkadaşlar güncel sonuçta böyle. Hatanın bedeli bu. Evet arkadaşlar, sunucu iki yüz dokuzdaki e, sezonda bitmiş durumda. Bence Türklerin yaşayabileceği en iyi sezondu. Yani buradaki oynayan diğer hani beşte beş yüzü kalmış arkadaşlara bile sorduğumuzda e, şu ana kadarki en iyi sezonumuz dediler. Burada da gördüğünüz gibi herkese savaşıp yine de yüzüğü tutabiliyorlar. Ve on iki saat içinde de ta oraya kadar gideceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. E, bu videoda çok rapor göstermeye gerek yok çünkü böyle sohbet tadında olsun istedim. Hani oradaki raporlar yeterli diye düşünüyorum. E, diğer sezon videolarını izlemediyseniz dört ya da beş part yaptım. Onları da izleyin. Bence bu sezon kolay kolay gelmeyecek bir sezon bir daha. Hani kaybetsek bile o kadar zevk aldım ki bu sezondan. Mükemmeldi. İnşallah tekrar böyle bir sezona denk gelir. Böyle bir dengeli olur. Yani sunucunun bitmesine bir ay kala bir taraf haritanın her tarafını alamayacağı bir sunucu olsun. Şu haritaya baktığınızda e, ne kadar zor, çetin bir savaşlar döndüğünü, ne kadar dengeli döndüğünü anlayabiliyorsunuz. Diğer sunucuda bakıyorsun, sunucunun bitmesine bir ay var, her yer kırmızı, varyak salmış ya da her yer Ar- Arnor almış. Öyle. Yani o kadar dengesiz bu sunucuydu ki onlar. Hani anlatamazsın. Bu yüzden arkadaşlar zamanın, oyunun tadını çıkartın. Kavgaya gerek yok. Çok da video uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda fikrinizi yazmayı unutmayın. Bay bay.